Sevgili kovalar, bu yeni ay sizin ikinci evinizde, yani para, kaynaklar ve özdeğer alanında gerçekleşiyor. Bu nedenle maddi durumunuzu gözden geçirmek, finansal kararlarınızı netleştirmek ve bolluk enerjisini hayatınıza çekmek için güçlü bir dönemdesiniz diyorum. İkinci ev sadece kazançlarınızı değil, aynı zamanda özdeğer duygunuzu, kişisel güveninizi ve sahip olduklarınızı aslında nasıl yönettiğinizi de temsil eder. Bu süreçte gelir ve giderlerinizi değerlendirebilir ve bütçenizi de gözden geçirebilirsiniz ve geleceğe yönelik daha sağlam maddi adımlar da atabilirsiniz. Aynı zamanda yardımseverlik, bağışlar veya etik yatırımlar gibi konularda gündeminizde olabilir ve paranın sadece bireysel kazanç için değil, daha büyük bir amaca hizmet etmesi gerektiğini de bu yeni ayda düşünebilirsiniz. Yine maddi ve manevi dengenizi kurmak, kendinize daha fazla değer vermek ve finansal geleceğinizi şekillendirmek adına önemli bir dönemdesiniz zaten. Bu yeni ay Jüpiter'le son derece uyumlu bir açı yaptığı için bolluk ve bereket enerjisini hayatınızda çekme potansiyeliniz oldukça yüksek olacak. Maddi kazançlarınız yaratıcı bir proje, yatırım, çocuklarla ilgili bir konu, romantik bir ortaklık veya cesurca aslında aldığınız bir risk aracılığıyla da gelebilir. Özellikle altı ay içinde finansal anlamda son derece daha güçlü ve istikrarlı bir hale geldiğinizi fark edeceksiniz. Ancak bu süreçte harcamalarınızı daha dikkatli yönetmeniz, hatta gereksiz masrafları kısmaya çalışmanız da çok önemli olacak. Ev masrafları, seyahat harcamaları veya günlük giderlerle ilgili bazı kısıtlamalara da girmek durumunda kalabilirsiniz. Daha böyle minimal bir yaşam tarzına yönelmek veya bütçenizi daha böyle verimli bir şekilde kullanmak özellikle de uzun vadede size daha büyük kazançlar, daha büyük bir refah getirecektir. Bu yeni ay sırasında Merkür ve Venüs harcamalarınızı ve maddi kaynaklarınızı özellikle yönetme şeklinizi biraz etkileyecek. Çünkü retro harekette olacaklar. Bu da finansal düzenlemeler yapmanız gerektiğini, hatta gereksiz masrafları azaltarak paranızı daha böyle bilinçli kullanmanızın çok önem kazandığını gösteriyor. İşte bu yeni ayda parayla olan ilişkinizi güçlendirmek, kazançlarınızı böyle daha bilinçli bir şekilde yönetmek, hatta finansal anlamda böyle daha sağlam bir temel oluşturmak için de çok güzel adımlar atabilirsiniz. Yine parayla ilgili niyetlerinizi lütfen belirleyin. Bolluk enerjinizi hayatınıza çekmeye niyet edin. Bu yeni ayda bunlarla da ilgili ritüelleri de ekleyebilirsiniz ve bu süreçte maddi manevi anlamda daha fazla da kendi dengenizi bulabilirsiniz. Öz değerinizi tabii ki güçlendirebilirsiniz. Finansal hedeflerinize ulaşmak için sağlam adımlar atabilirsiniz. Lütfen bolluğun ve bereketin size akmasına izin verin sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.